Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. yks 2022 için ev dershanemden satın almış olduğum TYT tüm dersler artı AYT sayısal paketini sizlerle beraber incelemek için bu videoyu çekiyorum. Öncelikle benim hedefim tıp fakültesi olduğu için sayısal bölümünü okumanın zorluğunun açıkçası farkındaydım. İyi bir sistemle ilerlemem gerekiyordu. Dershaneden daha öncesinde dershaneye gittiğimde verim alamadığım için farklı metotlar, farklı yollar denemeye çalıştım. Önce YouTube'daki videoları denedim. YouTube'daki videolardan gerekli alamadım. O yüzden hepsini tek bir çatı altında toplayan bir sistem arayışına girdim ve ev dershanem karşıma çıktı burada. Ev dershanemin kitaplarının olması, kendine ait kitaplarının olması aslında ilk başta çok görmediğim için reklamlarını falan bir sorguladım. Sonrasında kullananları görüp içime açıkçası sindi. Videolar bayağı eğlenceli, zaten birazdan görürsünüz. Çok hoş hediyeler de vermiş. İsterseniz kitaplara bakarak başlayalım. TYT Problemler kitabı, matematik kitabı. Gördüğünüz gibi problem soruları var. Açıkçası sorularının kalitesi benim hoşuma gitti. Yani sorularının kaliteli olması gerekiyordu. Ben sorularının kalitesini beğendim. Yine matematik TYT. Bunlar seri halinde. TYT kitapları. Fizik kitabı, AYT fizik kitabı, alan yeterlilik testi. Fizik kitabımız bu da bu şekilde. Sayısal öğrencisi olduğum için önce sayısal kitaplarını göstermek istiyorum. Tıp fakültesi, tıp fakültesi, biyoloji kitabı, AYT kimya kitabı, Türkçe kitabı, yine coğrafya kitabı. Tüm derslerin kitapları bu şekilde sizlere kargoyla ulaşıyor. Tıp fakültesi, tıp fakültesi, tıp fakültesi. Bu da tarih kitapları ve problemlerin ikinci cildi burada görüyorsunuz. Kimya ve biyoloji, felsefe kitabı burada ve fizik kitabı da bu şekilde. Kitapları oldukça verimli, içerikleri güzel, soruları kaliteli. Piyasadaki diğer muadili olan kitaplara pek benzemiyor. Benim hoşuma gitti. Çalışırken bayağı sıkılan biriyim ve kitapların bu şekilde üretilmiş, bu şekilde içeriklerinin olmuş olması beni kolaylaştırdı. Çalışma esnasında ve sonrasında açıkçası kitap okumamız için Stefan Zweig'ın Magellan kitabı, Franz Kafka'nın meşhur Milena'ya Mektuplar kitabı. Ben okumuştum bu kitabı. Güzel bir kitaptır. Mary Stuart adlı kitabı. Bunlar klasik kitaplar. Yani kitap okumak da biliyorsunuz özellikle Türkçe sorularında bayağı yardımcı oluyor. Okuma alışkanlığımız için ev dershanemin bunları düşünmüş olması güzel bir şey. Ben tıp istediğimi de ev dershaneme daha öncesinde söylediğim için çok şaşırdığım, açıkçası sizin de şaşıracağınızı düşündüğüm 2 adet hediye göndermişler.
Burada bir steteskop var. Bunu böyle takalım isterseniz. Bir doktor önlüğü de gelmiş. Tıp fakültesi, tıp fakültesi, tıp fakültesi. Açıkçası tam da bedenimi nasıl tutturdular bilmiyorum. Giyip videoya böyle devam edebiliriz. Sizler için bunları da yapıyorlar. Ve programlar tam size göre. Tıp fakültesi, tıp fakültesi, tıp fakültesi. Biraz da birlikte ders çalışalım.
1, 1 ya da 0'ı bulacağız. Ardından yüzde önce burayı yapacağım. Ardından burayı yapacağım.
Bak isteyenler için gönül rahatlığıyla önerebilirim ev dershanemi. Benim görüşüm, sizler kendiniz deneyip veyahut araştırıp atarsınız. Kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı, hepinize bay bay, sağlıcakla. Tıp fakültesi, tıp fakültesi, tıp fakültesi.